Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben UAsman arkadaşlar, gördüğünüz gibi Scout aldık elimize, envanterimize. Bu Scout'larla zoom açmadan no scope olarak birbirimizi vurmaya çalışacağız. Kim var? NV Babacan var, Makrojax var, Swarder var, <laughs> RKG var, Ryzen var, Reis Bey var. <laughs> Beyler kuralları biliyorsunuz, ağır ağır bipledik biliyorsunuz. Hadi başlayalım. Geçin yerinize geçin. Hadi Allah'a emanet. Başlıyorum. Vurdu mu? Hadi öl.
Bıçak gelme ya.
Bıçak yok.
Bıçak gelen kimdi?
Özür dilerim.
Bir de tek yeseniz. Ya Ufuk abi tek ye ya.
Oo, of of of, dur sesi biraz açayım.
Lan değmiyor lan.
Lan ta gittim otoparkta işte oğlum ya.
Adamız üşenmeden dibime gelmiş ya.
<laughs> Oktay. Lan Oktay.
Şarjör.
Scout'la vuruyor, tek yeseniz diyor ya.
Emre ne vurdum seni?
Oo, of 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 of, Vendetta'ya bak, bir de Vendetta takmış tırrek.
Murat abiye bak, makro
Ben takmadım, o çıktı.
Abi 3 defa vurdum seni ya Harun abi. Murat abi.
Uf.
Olur öyle.
<laughs>
Kardeş ne yapıyorsun? Kafama geldi. Uuu. Aa, ah ah.
Otoparkın kapısını kapatın ya.
Uf uf Emre.
Ya değmiyor, bu ne lan?
Değmiyor diyor. <laughs>
Abi yamuk gidiyor ya.
Abi herkes götünü kolluyor milletin ama.
Adamdan başka her yere vuruyoruz ya.
Uuu babacan.
Ya Murat abi gözünü seveyim.
Zıplarken nasıl vuruyorsun?
Ama ben de anlamadım abi. Hoş gitti.
<laughs> Oktay vur artık şunu.
La bu ne ya?
Adam da iç içe girmiş.
Taarruz gibi hemen bitiyor mermi ya.
Aa!
Oho.
Bekleyin geliyorum.
Abi AWP ver ya biri yerden. Lan Scout'a Vendetta var lan.
Lan nasıl vuruyor ya?
Abi yerde AWP var.
Aynen.
Ya ben aldım yanlışlıkla yerden değiştirdim.
Tamam.
Lan Allah kahretsin ya. Mermi çok çabuk bitiyor ya.
Hakan iyi.
Zoom açtım ha.
Oho, Noel Baba gibi gidiyor Hakan. Oho.
Ya burada vurma yok ama.
Uf.
Otoparkta vurma yok.
Lan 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 mermi. Mermi su gibi gidiyor ya.
<laughs>
Hadi Allah'a emanet.
Kim lan, bir vuramadım ya.
Bombe olaydı da.
Bu Vendetta çok güzel ya.
Mustafa'ya bak ya. Lan başıma bela oldu.
Ya.
Oha, adam havada vurdu ya.
Uf.
Ulan dürbün açasım geliyor ya.
Uf. Uf.
Emre kumaş vardı mı lan?
Sağ elim var ya. Sağ elim diyorum ya.
Güzel vurdun Emre.
Parmağım dürbün.
Abi tek yemeyiniz ya.
Ya.
Scout'la sıkıyorsun. Tek yemesini bekleme.
Niye kardeş, belki bir kafaya gelir.
İşte gelmediği için.
Oğlum silah yakınlaşmaya kadar vurmuyor.
Aynen ya.
Lan oğlum hep şarjör değiştirirken ölüyorum ya.
Ya bir tek yiyeyim be.
Çüş. Çüş.
Za.
<laughs>
Oo, çılgın Osman coşturuyordu derken hain LKG bizi öldürdü.
Ama bak Sword'da kim var ya?
İlyas.
Ulan dibine girmeyene kadar vurmuyor ya.
Maron Beres.
Soğurdur abi. Düzeltelim.
Suvorder.
Bu kim lan? Babacan seni bir vurdum. Şapkan havaya uçtu lan.
Efsane atışlar yapmaya başladım.
<laughs> Hakan ya bir git ya.
Allah.
<laughs>
Uf.
Abi adam makroyu açmış ya. Olmaz,
Marco.
Allah
kabul yok.
Aynen ya.
belanı versin bak düz sıkıyorum valla. Mustafa yere sık adama değiyor lan.
Of. Hakan dediğini yaptım, kafana geldi.
Ya Allah'ım ya.
La valla yere sık adama değiyor.
<laughs>
Ya o ne ya?
Hep arada kalan ben oluyorum ya.
Canı giden benim.
Ya bir tek ye be Ufuk abi.
O da tek yemedi.
Mevzuya bak.
<laughs>
Lan şarjör Allah kahretsin ya. Adam namluyu sırtıma soktu ya.
Baba insan bir süre sonra alışıyor ya.
Of.
He, alışıyor.
<laughs>
Abi adamın var ya.
Lan sık artık ya, sık ya.
Adamın topuğuna tutacaksın ya.
La yere sık yere.
Ya hep artan en sonunda şey yapıyor ya.
Ya Allah Allah.
La.
Ho.
Ya.
Emre peşimi bırak ya.
<laughs>
Ya bir tek yiyeyim ya.
Uuu reis bey. Uhuhuhu.
Oo abi ne vurdum be.
Çok fena gitti Oktay.
Aynen gördüm.
Lan oğlum basmadı. Sworder balına tüküreyim senin ya.
Oo. Oo.
Bajen iyi tek atıyor
Ölmedi ya.
Ya.
bazen.
Vah be.
Neredeler lan?
Zoom açmadan mı vurdu benim Mustafa? O kaç metreden vurdu la?
Oha lan.
Lan neredeler?
Burada vurmak yok ya abi. Murat abi.
Abi bu
Ya yemin ediyorum var ya.
Ortada.
Laker var ya.
Abi ortada vuracağız ya.
Özür dilerim.
E yere sıkıyorsun diyor. Başka demiyor anasını satayım.
Allah Allah Allah. Dua edin de ayağım kaydı.
Ya bıçak
Abi tek yiyeyim be.
Ay.
Bak
bıçak gelemedi ya.
Ha dur.
seni vurmuyorum bilerek, ortaya vur. Allah.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bence güzel bir video oldu, eğlenceli oldu. Katılan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'ım.
Hadi Allah.
Hadi Allah.